Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Bitcoin gün içerisinde yukarı yönlü hareketine devam ettirebilir ama dediğim gibi yani uzun vadeli bir yükseliş beklemiyoruz. Her şey akşam belli olacak. Akşamdaki verilerde belli olacak. Onu da söylüyorum. Stop limitler koyun. Bu gibi kısa vadeli yükselişlerde stop limitler koyun. Biliyorsunuz ki sistemin dolandırıcılığını ana coin yükseltiyor. Altcoin'ler kısa vadeli direnç destekli ana coin'le yükseltiyor. Sonra yükselmiyor ve ana coin düşürdüğü zaman bütün altcoin'leri dibin dibine gönderiyor ve defalarca yayınlarımızda da söylüyoruz. Şikayet edin bunları. Dışişleri Bakanı, İçişleri Bakanı, CİMER'e şikayet edin. Oturduğunuz yerden paranızı nasıl çaldıklarını izlemeyin diye defalarca söyledik. Gün içerisinde dalgalı yukarı yönlü hareket olacaktır arkadaşlar. Ama önemli olan akşam yapacak grafik hareketleri. Akşam tekrardan verileri bakacağız. Dediğim gibi arkadaşlar, kripto kendi alsatıyla değil de siyasi nedenlerle, savaş nedenlerle, özellikle siyasi nedenlerle hareket ediyor. Bu da iyi bir yatırım hareketi olmuyor arkadaşlar. Çünkü yükselen bir coin aniden geri düşürebiliyor ve uzun vadeli düşüşler oluyor. Tam bir hırsız dolandırıcı sistem olduğu için bilerek yapıyor. Binance olarak konuşuyorum şu an için. Dediğim gibi arkadaşlar, sosyal medyalardan tepkilerinizi belirtin, yorumlarınızı yazın. Gerekli yerlere de şikayetinizi yapın. Çünkü kripto alsat işidir, siyaset işi değil. Kripto alsat işidir, savaş işi değil. Ama gelin görün ki Binance'ın CEO'su bilerek karıştırıyor bu işleri. Dediğim gibi arkadaşlar, gün içerisinde yukarı yönlü hareketliliği olacaktır ama dikkatli, temkinli bir şekilde gitmemiz gerekiyor. Stop limitler koyun, onu da söylüyorum. Yani uzun vadeli girişler için şu an için erken, çünkü neden? FED kararı açıklanacak. Ay sonu kapanışı var. 1 Kasım'da da zaten Donald Trump'ın imzalayacağı %155'lik Çin'e yaptığı vergi konusu, gümrük vergi konusuyla ilgili imza yapacak. Yani biz buralarda bir geri çekilme bekliyoruz ama dediğim gibi yani iyice işin rengini değiştirdiler. Onu da söylüyorum. Hepinize kolay gelsin. Bol kazançlar. Bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar.